Geberin. Cübülü cübülü cübülü. Roket. Burada saklanıyordum. Uçağımızı geliştirdik lan. Geberin. Vaa, hayır. Don. Kanka gebert. Kanka durumlar nasıl bir baksana. Bakayım. Kanka Skibidiler kazanıyor. Nasıl ya? Biz oraya iki tane titan gönderdik. Biz oraya iki tane titan gönderdik. Ee, dal kanka. Wow. Aa, siz bizi yenemezsiniz. Al bıçağı sapla. Aa, kanka biz bunu yenemeyiz. Ah, ben yeneyim. Ben de yardım ederim. Çüpür çüpür. Geberin. Sen geber. Ah. Ah. Öleceksiniz kanka. Geber. Beni hatırladınız mı? Kızlar takımı. Gel kanka. Teşekkür ederim. Çok korkmuştum. Hazır topluyken sizi öldürmeli. Ah, ne oluyor? Ah, neyse. Ah, artık umurumda bile değil. Öldürürseniz öldürün. Ah. Adamı nasıl hayattan soğuttum? Ah, çok da bir şey yapmadı. O ne ya? Titan T V Man mi geliyor? Olun size Titan T V Man. Bizi diyenin de görelim. Gelin kızlar. Kaçın aptallar. Gel. Gel. Hemen kutuya gir. Ah. Beni de, beni de alın. Geber. Dit. Nereye gidiyoruz? Geçin. Mekan güzelmiş. Evet, güzeldir bizim mekan. Gözlüğün var mı lan? Varmış. Bak oraya kim var? Kim var ki? Titan T V Man.